Pazartesi günü verilen puan durumunda, Nadire Arslan aldığı on dört puan ile güzel bir başlangıç yaptı. Bu hafta jüri üyelerinden Uğurkan Erez yarışmaya telekonferans yöntemiyle katıldı. Uğurkan Erez neden yok izleyici tarafından merak edildi. Uğurkan Erez'in altmış beş yaş üstü dışarı çıkma yasağından dolayı katılamayacak. Hemen ardından ise bu hafta yarışmaya katılan Berfin Kızılarslan on üç puan alarak günü ikinci bitirdi ve dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Hafta içi her gün ekrana gelen Doya Doya Moda yarışmasında her gün puanlar veriliyor. Yarışmacılar kendilerine verilen görevi en iyi şekilde yaparak en yüksek puanı jüriden almaya çalışıyor. Doya Doya Moda'nın dün yayınlanan yeni bölümünde yarışmaya Berfin Kızılarslan katıldı. Sena'nın elenmesinden sonra programa dahil olan yirmi yedi yaşındaki güzel yarışmacı ilk günde de aldığı puanla iddiasını ortaya koydu. Ceket markası da bulunan Kızılarslan ile birlikte eski formata da dönüş yapıldı. Sebebi ise Özde'nin sağlık problemi yüzünden ayrılması ve yarışmacı sayısının da teke düşmesi. Herkes elendiğini zannetti ancak Özde Karacan elenmedi. Geçtiğimiz haftalarda midesinden ameliyat olduğu açıklanan Özde'nin doktor tavsiyesiyle evde istirahat etmesi gerektiği ve bu nedenle de yarışmaya gelemediği duyuruldu. Güzel yarışmacının ilerleyen günlerde yeniden ekranlarda olması bekleniyor. Doya Doya Moda yedi Nisan puanlar. Kim kazandı, kim elendi? Bugün yine Doya Doya Moda yarışmacılarından Su, Emel, Betül, Nadire ve Sündüz çok konuşulan kombinler yaptılar. Yeni katılan yarışmacı Berfin de eski yarışmacılar için yaptığı yorumlarla çok konuşuldu. Bugünkü konsept gömlek sıklığı Doya Doya Moda yedi Nisan Salı puan durumu. Su on beş, Emel yedi, Sündüz üç, Betül on bir, Berfin dört, Mira altı, Nadire dört.